Arkadaşlar merhabalar, ben Yılmaz Kadan. Bugün sizlere P H P'de O O P eğitim serimin ilk videosunu çekeceğim. Şimdi başlayalım. Bir sunum hazırladım sizler için. Basit düzeyde sadece P H P ve O O P mantığını kavramanız amaçlı bu videoyu çekiyorum. Diğer video serilerinde zaten detaylı olarak girmiş olacağız diğer konulara. Şimdi O O P nedir? O O P açılımı Object Oriented Programming'tir. Türkçe karşılığı nesne yönelimli programlama olarak çevrilmiştir. Yapısal olarak aslında bin dokuz yüz altmışlı yıllarda programcılık dünyasında yaşanılan bir bunalımdan kaynaklı ortaya çıkmıştır. O zamanlarda programlar ve yazılımlar büyüdükçe, e, aynı zamanda karmaşıklık ve zaman, bakım maliyetleri de doğru orantıda artıyordu ve işin içinden çıkılmaz haller almaya başlamıştı. Bu da programcılık dünyasına bir bunalım getirmişti. O zaman insanları da bir yaklaşım geliştirdi. Bu yaklaşım da O O P yaklaşımıydı. O O P yaklaşımı gerçek hayattaki nesne ve özellik kavramını soyutlamaya ve sanal ortama taşımaya deniliyor bu yöntem. Bunu aslında baz alıyor temel mantıkta. Günümüzde bu yapıyı ve bu modeli kullanan çoğu programlama dili var ve bu programlama dilleri ileri seviye programlama dilleri olarak adlandırılmaktadır. O O P'nin özellikleri aslında dört temel başlık altında anlatabiliriz. Bunlar soyutlama, kapsülleme, miras alma ve çok biçimlilik olarak adlandırılır. Bunlara şu anda girmeyeceğim. Zaten anlatacağım serilerde detaylı olarak gireceğim için şu anda pek fazla bilgi vermek istemiyorum bu konular hakkında. Peki O O P kullanan diller nelerdir? O O P yani nesne yönelimli programlama modelini kullanan hemen hemen tüm programlama dilleri vardır. Bunlar kullanıyor ve destekliyorlar. Bunlara örnek vermek gerekirse Python, C plus plus, Java, C Sharp, Ruby, Perl ve şu anda bizim zaten anlatacak olduğumuz P H P. O O P'nin yararları aslında anlatılmak istenilirse şu anda yazmış olduğum iki, üç, beş başlık altında anlatılabilir. Bunlar nesne oluşturma bir sınıf içerisinde toplanır ve tüm projelerde kullanılabilirliğe olanak sağlar. Sınıfların bir kez oluşturulması sayesinde uzun kodları tekrar tekrar yazmak yerine kısa kodlamalarla çalıştırılabilir. Tabii bu kısa kodlamalar içerisinde fonksiyonlar kullanacağız ve özellikler, property'ler kullanacağız. Uzun kodların tekrar yazılmasının engellenmesi sayesinde geliştirme süreci kısalır. Tabii bildiğiniz gibi programcılık dünyasında yaşanan bunalım da geliştirme sürelerinin yükselmesi, bakım maliyetlerinin ve zaman maliyetlerinin artmasıydı. Nesneler birbirinden bağımsız olduğundan bilgi gizliliği konusunda avantaj sağlar. Şimdi oluşturduğumuz klaslar ve özellikler sadece o klasa ve sınıfa özel olduğu için başka yerden çağrıldığında bir karışıklık olmuyor. Mesela biz sadece fonksiyonlar üzerinden ilerleseydik, diyelim ki iki ayrı fonksiyonumuz var. Programımız da bayağı büyüdü. Şimdi programda kullandığımız bu iki fonksiyon çakışabilme ihtimali olduğu için sıkıntılar oluşturabiliyor. Ama biz oluşturduğumuz klasa ait bir fonksiyon olduğu zaman her klasın kendine ait aynı isimde fonksiyon olabilir. İşte bu karışıklığı engelliyor. Her klas kendi içerisinde diğer klaslarda olan bir fonksiyona benzer isimde bir fonksiyon, hatta aynı isimde bir fonksiyon kullanabilmekte.
O O P'de sınıf kavramı. Şimdi O O P'de sınıf kavramını şuradaki yazıyla açıklamak istiyorum. Gerçek hayatta nesneleri sınıflandırmak istediğimiz zaman nasıl yaparız? Örneğin bir araba gördüğümüzde araba için bir sınıflandırma yapacağız diyelim ki arabayı renginden, markasından ziyade bir araba olduğunu biliyoruz. Kendi içinde alt sınıflara ayrılsa bile en üstte bunun bir araba olduğunu biliyoruz. Bu nedenle tüm araba modelleri araba sınıfına dahildir ve aittir. Şimdi sınıflara örnek vermek istersek araba, insan, hayvan, robot, ev aleti, mobilya vesaire gibi sınıf örnekleri yapılabilir ve istekler doğrultusunda çoğaltılabilir. Nesne ve özellik kavramı. Nasıl ki gerçek hayatta gördüğümüz her somut nesnenin özellikleri varsa, örneğin araba nesnesinin renk, marka, üretim tarihi, yakıt türü gibi bunların sanal ortama uyarlanması da O O P sayesinde gerçekleşir. O O P'de bir sınıfa ait bir nesne oluşturduğumuzda bu sınıfta özellikler tanımlanır ve bu sınıftan türetilen her nesne bu özelliklere sahip olur otomatik olarak. Şimdi burada bir görsel paylaşıyorum sizlerle. Burada ana sınıf olarak sınıfımız araba sınıfı olarak car class olarak belirtilmiş. Bu car sınıfından, yani araba sınıfından üç farklı nesne yani obje oluşturulmuş. Bunlardan birincisi yeşil renkli bir araba, diğeri kırmızı renkli bir araba, diğeri mavi renkli bir araba. Ve şu an gördüğünüz gibi arabanın rengi, markası, modeli ve e, neyle çalıştığı hakkında özellikleri var. Aslında bu özelliklerin hepsini ana sınıftan, yani nesne e, araba sınıfından alıyor, car sınıfından alıyor. O sınıfta zaten bu özellikler Bu özellikler belli. Sadece oluşturacağımız yeni bir arabaya, yeni bir nesneye bu özellikleri özel olarak atama ve değiştirme işlemleri yapıyoruz. Şimdi bunun da aslında bu az önce anlattığımız yapının Object Oriented Program'a uyarlanmış hali de burada gö- gördüğünüz gibi. Burada class car adında bir public sınıfımız var. Bu sınıfta e, P H P'de oluşturduğumuz zaman public anahtar kelimesini, sözcüğünü class oluştururken belirtmemize gerek olmayabiliyor. İstersek belirtebiliriz. İçerisinde gördüğünüz gibi dört ayrı özellik var. Bunlar rengi, modeli, yapım yılı ve kullandığı yakıt tipi. Altta üç adet fonksiyon var. Bunlar start, stop ve diğerini okuyamıyorum İngilizcesini tam anlamıyla. üç tane fonksiyonu var ve bu fonksiyonlar çoğaltılabilir. Şu an fonksiyonlara ve özelliklere pek fazla girmeyeceğim. Sadece bir e, class'ta nasıl oluşturulur? Yani bu soyutlanmış, bu somut özellikleri ve somut fonksiyonları aslında sanal aleme soyutlaştırma yöntemiyle nasıl aktarırız? Burada gördüğünüz gibi. Şimdi anlatacaklarım bu kadar. Hemen dersimizin ilk videosuna geçelim, aktaralım. Şu anda oluşturduğumuz class mantığını ve nesne mantığını nasıl kullanırız onu görelim.